Herkese merhabalar. Ee, İngiltere'de e, diş hekimliği ile ilgili bu dönemdeki e, hizmetleri Queen Mary Üniversitesi'nden doçent doktor Aylin Baysan'la konuşacağız. Aylin Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ee, Aylin Hanım hemen e, ben biliyorum ama hani yayından önce çok araştırdım. En azından izleyicilerimiz için kısaca doktor, doçent doktor Aylin Baysan kimdir diye soralım.
Tabii. Eee, yirmi altı yıl önce, eee, Türkiye'den, eee, Londra'ya geldim master yapmak için. Eee, master'ımın konusu yaşlıların, eee, diş, eee, sağlığı ile ilgiliydi. Eee, ondan önce zaten ben Hacettepe'den mezun olduktan sonra asistan olarak, eee, sınavları geçip kalmıştım protez bölümünde. Eee, yalnız yaşlılarla ilgilendiğim için master yapmaya geldim. Sonra bir o geliş burada doktora teklif edildi. Doktora yaptıktan sonra eşimle tanıştım. Eee, kaldım, eee, burada yaşıyorum şu anda. Klinik çalı-, eee, eğitimimi de aynı üniversitede Queen Mary'den, eee, bitirdim. Eee, şu anda da yine Barts and the London School of Medicine and Dentistry Queen Mary University'sinde dediğiniz gibi, eee, doçent olarak, eee, çalışmaktayım.
Peki Aylin Hanım, siz bu pandemi sürecinde herhangi bir hastanede çalıştınız mı?
Pandemi, pandemi başladığı sırada bizim, e, üniversitede kliniklerimiz kapandı. E, ve National Health Service'te, N H S'te, e, bize gönüllü olarak, e, çalışmak istediğimizi ister miyiz diye sordu. E, ben de tabii ki yardım etmek istedim çünkü çok zor durumdalardı. E, kendi klinik, e, günlerimde de hasta bakamayacağım için ben de doğum ünitelerinde çalıştım. E, çok değişik, e, deneyimlerim oldu ve çok gurur duyuyorum. En azından, e, küçücük bir, e, faydam oldu burada, e, N H S'e.
Peki Aylin Hanım, İngiltere için soruyorum. Bu dönemde diş sağlığı ile ilgili diş tedavisine acil ihtiyaç duyanlar nasıl, nasıl faydalanabilir, nereye başvurmalı? Yani kliniklerin önemli bir kısmının kapalı olduğunu biliyoruz. Buyurun sizden duyalım.
Tabii, evet. Kliniklerin çoğu kapalı. Sadece birkaç, e, yer var Sağlık Bakanlığı'nın, e, söylediği. E, eğer hastalarımızda herhangi bir ağrı, bir apse varsa, önce kendi diş hekimleri varsa diş hekimlerini arayabilirler. E, eğer diş hekimleri yoksa, e, yüz on bir, bir bir biri arayarak, e, konuş, e, konuşup dertlerini anlatabilirler ve o süreç içinde N H S, e, çalışan herhangi bir eleman oradaki onları, e, bu, e, başka hapla, haplar dediğimiz acil servislerin olduğu yerlere, e, yöneltebilirler. Bunlardan birisi örneğin Eastman Dental Institute.
Eee, tam King's Cross'a çok yakın. Eee, öbürü Guy's eee, Dental Hospital yine. O da London Bridge'e çok yakın. Bizim kendi hastanemizde, biz Whitechapel'dayız. Eee, Royal London Hospital. O da eee, haziran ayında acil hastalara açılacak. Yani, eee, hastalarımızın herhangi bir eee, sıkıntılı hallerinde eee, mutlaka gidecekleri acil eee, servisler bulunmaktadır İngiltere'de.
Bütün e, İngiltere, Birleşik Krallığın her yerinde de vardı. Doğru mu?
Her yerinde var. Ben, hani, Londra'da oturuyorum diye onlardan bahsettim. Her yerinde var. Her yerden önce diş hekimlerine, sonra diş hekimleri yoksa eğer, eee, yüz on biri arayarak, eee, kendi eee, post ııı, kodlarına yakın olan eee, yerlerde klinikleri bulabilirler.
Peki e, Aylin Hanım, bu dönemde koronavirüse yakalananların, yakalanan kişilerin aynı zamanda diyelim bir diş sağlığıyla da ilgili bir problem yaşadığında nasıl bir prosedür iş-, izleniyor?
Eee, tabii onlar da aynı şekilde eğer hastanede değilse, eee, acil bir herhangi bir sorunda yine eee, bu gibi kliniklere gidebiliyorlar, acil kliniklere. Tabii ki önlemler çok sıkı olacak. Eee, covid on dokuz, eee, biliyorsunuz çok bulaşıcı ve eee, tehlikeli bir virüs olduğu için eee, büyük önlemler alınıyor. Bu kişisel korunma ekipmanlarını giymeleri gerekiyor diş hekimlerinin. Eee, siperler, ondan sonra maskeler, gözlüklerle eee, hastaya yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Peki daha önce bilim adamları açıklamıştı, koronavirüsün e, tat ve koku üzerinde e, çeşitli etkileri olmuştu. Tat ve koku kaybı üzerinde. E, dişlerle ilgili koronavirüsün bir etkisi var mı belirlenmiş?
Evet, çok güzel bir soru. Eee, şu anda tabii çok yeni bir virüs olduğu için bilemiyoruz. Eee, şu anda kanıt yok ama eee, ileride nasıl eee, çalışmalar çıkacak, eee, araştırmalar olacak. Belki de çünkü çürükte covid on dokuzun bulunduğu, ııı, kesin eee, kanıt olarak eee, birçok literatürde makaleler var. Eee, sonra tabii ki eğer diş üzerine veya diş eti hastalıklarına bir etkisi olur mu? Bunları sonra göreceğiz <chuckles> ileriki zamanlarda. Henüz eee, öyle bir kanıt yok.
Aylin Hanım, İngiltere'de e, Temmuz ayının başından itibaren e, kapalı olan işletmelerin çoğu e, kademeli olarak açılacak. E, işte kapalı olan diş kliniklerinin de açılma durumu var mı? Ve e, bu kliniklerin açılması için ne tür önlemler e, alınıyor?
Evet, eee, aynı iş yerleri gibi, restoranlar gibi muayenehaneler de açılmaya başlayacak haziran ayında.
Ve Sağlık Bakanlığı'nın çok ciddi önlemleri var. Eee, artık herkes, hastalarımız, eee, çat kapı gelemeyecek muayenehanelere. Önce arayacaklar. Ondan sonra, emm, karşılıklı sorular olacak. Mesela WhatsApp'tan veya, emm, remote olarak WhatsApp'tan, eee, Skype'dan, herhangi bir telefonla hastalara gerekli sorular, eğer covid on dokuz şüphesi var mı yok mu onlarla ilgili olacak. Hastanın kendi şikayetiyle ilgili sorular olacak ve, eee, hastayla aramızdaki, eee, kontağın minimum ol-, olması gerektiği için o yüzden de genel sağlığı ve, e, şikayetin hikayesi, bunlar hep telefon üzerinden öğrenilecek. Sadece hasta, e, muayenehaneye geldiği zaman hemen el yıkaması söylenilecek. E, hasta muayenehaneye, e, maskeyle gelecek. Sonra hastaya koruyucu bir gözlük verilecek. E, resepsiyonlarda böyle, e, cam mekanlar olacak. E, bütün personel, sadece diş hekimi değil, bütün personel, e, maske kullanacak ve gözlük, koruyucu gözlükler kullanacak. E, tabii ki, e, odaların şekli de değişecek. Resepsiyonda hiçbir şekilde masalarda dergi, gazete kalmayacak. E, tuvaletlerin yine, e, bazı literatürde ya da rehberlerde, e, tuvaletlerin de izinle kullanılması gerektiğini söyleniyor. Tabii ki hasta da bunlara yavaş yavaş, e, alışmaya başlayacak açıkçası. Yani her şey, e, değişecek ve eskisinden çok farklı olarak, e, diş hekimiyle kontağı, e, minimum, sadece tedavi esnasında, e, diş hekimiyle kontağı olacak hastanın. Maskesini bile sadece diş, e, diş hekimi ona ağ-, bakmaya başladığı zaman maskesini çıkaracak.
Peki Aylin Hanım, bu dönem aynı zamanda da çok stresli bir dönem. E, bu stresin de farklı hastalıklar üzerinde çok etkisi var. E, aynı zamanda bu dönemde hem e, beslenme alışkanlıklarımız, hayat tarzımız da değişti biraz. Bunun e, yeni gelecekteki dönemde dişler üzerindeki etkisi nasıl olacak sizce?
Benim düşüncem, <chuckles> e, herkes tabii ki bu dönemde evlerdeyiz hepimiz. E, ve, e, stresli, söylediğiniz gibi stresli bir dönemden geçiyoruz. Diş gıcırtmalı, gıcırtmalarının arttığını düşünüyorum. Çünkü ben kendimden de biliyorum ve, e, kendi arkadaşlarımdan, e, diş hekimi meslektaşlarımdan da duyuyorum, hastaları şikayet ediyorlarmış. E, o yüzden de bu diş gıcırtmaları artacak. A, diş gıcırtmaları artınca diş aşınmaları artacak. E, dişlerde hassasiyet başlayacak ve, e, yirmi dört saat tabii ki hiç evden dışarı çıkmadığımız için ve, e, işte bazılarımız devamlı televizyonun başında veya başka aktivitelerde olsa bile ev içinde olduğumuzdan bir atıştırma durumu var açıkçası. E, o yüzden de ben, e, çürüğün artacağını düşünüyorum. Tabii ki herhangi bir kanıtım yok. Daha sonra, e, bu dönem geçtikten sonra, e, araştırmalar yapmak istiyorum bu konuda. Benim çünkü, e, kendi konum, e, profesör olacağım konu çürük, e, ve, e, çürüğün insan hayatında etkisi.
Eee, o yüzden de, eee, bunlara dikkat edilmesini, eee, tavsiye ediyorum tabii ki.
E, peki Aylin Hanım, e, insanlar hani bu dönemde işte bu az önce bahsettiğiniz e, sorunları yaşamamak için ne tür önlemler alması gerekiyor insanların?
Eee, evet, eee, şu anda hepimiz yirmi dört saat evde olduğumuz için en öncelikle dişlerimizi düzenli şekilde fırçalamamızı tavsiye ediyorum. Artık herhangi bir, eee, özrümüz yok. İşe, işte ben konuştuğum zaman herkes, eee, hastalarımda, "A, vaktim yok, işe gidiyorum." Herhangi bir öyle bir özrümüz olmadığı için sabah akşam en azından dişlerimizi fırçalamanızı tavsiye ederim. Eee, ağız gargaları da, eee, diş fırçalamasından sonra yirmi dakika sonra kullanılırsa daha etkili olur. Çünkü eğer ağız gargarası hemen diş fırçaladıktan sonra kullanılırsa floridin etkisini azaltıyor. Eee, diş macunundaki florid ağzımızda sadece on beş dakika, eee, kadar aktif. Ondan sonra aktifliği kalmıyor. Bu yüzden de hemen ağız gargarasıyla diş macununu bir arada, ııı, kullanmamamız lazım. Eee, atıştırmalar konusunda eğer atıştırmayı seviyorsak, işte çikolataydı, tatlı, şekerdi, eee, açıkçası bunları belki günde bir defa yapsak çok daha iyi olur. Yani sıklığı çok önemli bu atıştırmanın. Eee, bir şeker yemenin sıklığı. Çünkü ağzımız devamlı, eee, şeker ataklarıyla, eee, olduğu için çürük gelişiyor. Eee, bunu öneririm. Eee, ya da, eee, örnek olalım mesela çocuklarımız, eee, açısından da. Çünkü hayat stilimizin değişmesi şu anda zaten herkes çok stresli. Hayat stilimizin değişmesi çok zor. Eee, o yüzden de, eee, örnek olabiliriz. Eee, alternatifler oluşturabiliriz. Mesela şeker yerine, eee, kuru kayısı burada da artık satılıyor. Eee, kuru meyveler, eee, olabilir. Eee, meyve yine olabilir bunlar. Eee, fındık, fıstık çok daha iyidir açıkçası, eee, bu yapışkanlı şekerlerden, eee, şekerleri yemekten dolayı. Eee, ağız gıcırdatması açısından da, eee, bence, eee, size çok güzel bir, eee, bir egzersiz değil de bir, bir ağız hareketi gösterebilirim. Mesela eğer, eee, böyle sıktığınızı düşünüyorsanız ağzınızı, hemen, eee, dilinizi yukarıya, damağınıza, bu şekilde damağınıza, emm, eee, dokun, dokundurursanız bu şekilde ağzınız açılıyor, eee, ve hayatta diş gıcırdatması yap-, yapmazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki bazı hastalar, bazı kişiler akşam geceleri yapıyorlar ve farkında değiller. Eee, onun için de önerim, eee, tabii ki benim nacizane önerim, ben psikolog değilim ama, eee, daha çok akşamları, emm, meditasyon teknikleri geliştirilebilirler. Nefes, emm, alışveriş teknikleri olabilir. Yani daha çok böyle gevşeme hareketleri, stresli filmleri seyretmezsek çok daha iyi olur bence. Çünkü akşamları böyle korku filmleri falan insan daha çok strese giriyor.
O açıdan onları öneririm. Eee, daha sonra, eee, biliyorsunuz, eee, bir alışkanlığı elde etmek yirmi bir gün içinde oluyor, eee, ve diş ipliği alışkanlığı maalesef, eee, İngiltere'de de öyle, Türkiye'de de öyle biliyorum. Eee, maalesef hiçbirimizde, eee, hastalarımızda yok. Eee, hep vakit bulamadıklarından şikâyet ediyorlar. Bu arada, eee, diş ipliği kullanma fırsatımız doğabilir. Yani bu, eee, evde kalmayı biz fırsat hâline çevirebiliriz açıkçası. Eee, diş neden diş ipi kullanıyoruz, diş fırçası yetmez mi diye sorabilirsiniz. O da çünkü, eee, iki ara ara, eee, yüzeylerini maalesef diş fırçaları tam fırçalamıyorlar. Eee, o yüzden de diş ipliğini tavsiye ediyo ediyorum. Eğer bir diş eti hastalığı varsa hastalarımızda, eee, diş araları daha fazla açık oluyor. O zaman da diş ipliği de yetmiyor. Küçük küçük fırçalar var. Eee, bunları kendi tabii ki aralığının, eee, mesafesine göre, eee, boyutlar var. Değişik değişik ara fırçaları, boyutları var. Onları kullanabilirler. Eee, bakarlar hangisi onlara uygun diye. İnternetten artık her şey alınabiliyor açıkçası. Eee, bunları, eee, tavsiye ederim. Ayrıca, eee, eğer alabilirlerse online yine, eee, internetten, eee, elektrikli diş fırçalar, eee, bu, ııı, normal el fırçalarından çok daha iyi açıkçası bu, eee, pilli b fırçalar veya elektrikli, eee, diş fırçaları, eee, diş, eee, plağını, eee, temizlemede çok daha etkili. Eee, onları da öneririm, eee, aynı zamanda.
Peki Aylin Hanım, bu elektrikli, işte pilli e, diş fırçaları, onlar daha fazla aşınmaya sebep olmaz mı?
Evet, bunu çok soruyorlar. Eee, yok, kesinlikle tam tersi. Çünkü çok bastırdığınız zaman, eee, duran, eee, fırçalar dönmüyor, duruyor, eee, ya da size böyle, eee, kırmızı ışıkla haber veriyor. Tam tersi, eee, daha etkili şekilde, eee, diş plağını diş üzerinden, emm, temizlediği için, eee, tam tersi olarak etki görüyor. Eee, diş aşınmalarına, eee, yol açmıyor açıkçası.
Peki e, diş sağlığı, e, pardon, e, ağız ve dişlerle ilgili sorunlar genel e, sağlığa nasıl etki ediyor?
Evet, eee, açıkçası, eee, biliyorsunuz ki ağız ve, eee, di ağzımız ilk, eee, açılan yer bütün vücudumuza. Eee, bu, eee, maalesef, eee, tam bilinmiyor ve, eee, herkes zannediyor ki dişlerimizin, diş etlerimizde herhangi bir hastalık olduğu zaman, eee, kesinlikle, eee, genel sağlığımız etkilenmez diye düşünüyor. Eee, ben size bir örnek vermek istiyorum. Mesela diyabetli hastalarda. Eğer diyabetli hastalarda kan şekeri tam dengelenmezse, eee, diş eti hastalığına, eee, daha da, eee, açık oluyorlar kendileri. Eğer tabii ki eğer dişlerini de iyi temizlemiyorlarsa, eee, ve bu yüzden de diş eti hastalıkları oluşuyor.
Eee, eğer diş eti hastalığı çok fazla ise iltihap şeklinde ve, eee, tedavi edilmezse bu diyabet şekerini etkiliyor. Yani iki, eee, taraflı, eee, bir çıkmaz yola dönüşüyor açıkçası. Bu yüzden de tabii ki ağız ve diş sağlığı, eee, çok önemli ve genel sağlığı da etkiliyor. Eee, o yüzden de, eee, kendimize önce nasıl, emm, elimizi yıkamamız gerekiyor, nasıl yüzümüzü yıkıyoruz, vücudumuzu yıkıyoruz, aynı şekilde ağzımıza da gereken önemi vermemiz gerekiyor.
Peki Aylin Hanım, e, sizinle ilgili bir soru soralım. E, sizin İngiltere'de ağız ve diş sağlığı konusunda hani yaptığınız, e, nasıl söyleyeyim, e, çalışmalar var mı kamuoyunu bilinçlendirme adına?
Evet, söylediğim gibi benim, eee, araştırma konum, eee, çürük ve çürüğün, eee, insan hayatına etkisi. O yüzden de bir de diyabetli hastalarla çok ilgileniyorum. Eee, neden, eee, derseniz çünkü diyabetli hastalarda, eee, benim geçen bir doktora öğrencim vardı ve biz, eee, diyabetli hastaların çürük, eee, çürük oranının daha fazla, ııı, olduğunu gördük, eee, ve, eee, tükrüğünde daha az olduğunu gördük, eee, bu diyabetli hastalarda normal hastalara göre. Eee, o yüzden de, eee, bu araştırmadan sonra, eee, ben, eee, diyabetli hastaların ağız ve diş sağlığını, farkındalığını arttırmak üzere, eee, podcast'lar yapmaya başladım, eee, ve, eee, değişik hastanelere gidip, eee, diyabetli hasta gruplarına yine ağız ve diş sağlığı hakkında bilgiler, eee, veren seminerler veriyorum. Eee, çok, ııı, faydalı olduklarını söylüyorlar. Açıkçası yine temmuzda, daha geçen hafta yine bir davet aldım. Eee, temmuzda yine böyle online Zoom'dan, eee, seminer vermemi istediler bir hastane. Eee, tabii ki beni bu çok çok mutlu ediyor. Çünkü bir a akademisyen olarak, eee, sadece öğrencilerimize veya, eee, literatüre katkımız olmaması gerekiyor. Bizim, eee, herkese, eee, hastalarımıza daha çok katkımız, onların, eee, nasıl eğitebiliriz, natı nasıl farkındalığına, eee, varabiliriz ağız diş sağlığı hakkında, bu çok önemli olduğu için, eee, beni tabii ki çok mutlu ediyor. Benim pod podcast'larım, eee, commercial olmayan, eee, ve Queen Mary'nin bazında olan, eee, podcast'lar. Eee, şimdiye kadar da bin tane, eee, dinlendiğini görüyorum. Ben devamlı bakıyorum böyle SoundCloud'dan. Tabii beni çok mutlu ediyor. En azından eğer bir kişiye faydam olursa, eee, ne mutlu bana diye düşünüyorum.
Diş hekimi ve doçent doktor Aylin Baysal'a teşekkür ediyoruz. Pandemi döneminde diş sağlığını konuştuk.